İş ve Yaşam'dan merhaba. İş dünyasındaki son gelişmeler ve yenilik haberleriyle birlikteyiz. Bu haftada iletişimden yönetime, liderlikten başarıya çok özel konular seçtik. İş dünyasının buluşma noktası İş ve Yaşam başlıyor. Türk Telekom bünyesinde faaliyet gösteren assisTT 118 18 bilinmeyen numaralar servisiyle sektördeki yerini aldı. Erzurum'daki çağrı merkezini Kasım'da hizmete açan şirket, Nisan'da da Erzincan'da yeni bir çağrı merkezinin açılışını gerçekleştiriyor.
Temelleri Türkiye'de 1840'lı yıllara dayanan bilinmeyen numaralar rehberlik servisi yakın zamana kadar Türkiye'de sadece devlet tarafından veriliyordu. Rehberlik hizmetlerinin Avrupa standartlarına ulaştırılmasını hedefleyen yeni düzenleme ile birlikte bilinmeyen numaralar servisi 118 5 haneli hale getirildi. Türk Telekom bünyesinde faaliyet gösteren assisTT 118 18 numarasıyla sektördeki yerini aldı.
Kuruluş tarihimiz de bilmiyorum biliyor musunuz ama 1840'lara kadar dayanıyor. 1840'larda PTT olarak kurulmuştu. Uzun yıllar o şekilde hizmet verdi. Biz çağrı merkezi hizmeti veren kısmı olarak, bilinmeyen numaralar hizmeti veren kısmı olarak Türk milletinin tarih yolculuğunun o tarihten beri her safhasında varız. Kurtuluş Savaşı'nda da varız, İkinci Dünya Savaşı'nın sıkıntılarında da varız, demokrasiye geçiş sürecinde de varız, krizlerde de varız, sıkıntılı dönemlerde de varız, mutlulukları paylaştığımız günlerde de varız. Var olmaya da devam edeceğiz. Bundan büyük onur ve gurur duyuyoruz. Ben tabii dinliyorum hikayeleri, çok da keyif alarak dinliyorum. O kadar çok hikayeler var ki. Geçenlerde Fatma Hanım diye bizim bu işin çok eskilerinden bir arkadaşımız var. İstanbul'da, ondan dinlemiştim. Onun ekibinden dinlemiştim. Zaman zaman vatandaşlar arıyorlar. Çocuğuna isim koymak için 118'li numaraları arayanları dinledim. Efendim evine su basmış arayanları dinledim.
Karısı kaçmış arayanları <laughs> dinledim. O kadar çok hikaye var ki, hatta geçen sene bir başka yerden dinlemiştim. Bir teyze aramış, Ramazan oruç tutuyor. Sabah ezanı okunmuş, ilacını unutmuş. 118'i arıyor. Evladım ilacımı unuttum. Ezan da okundu. Bunu içsem acaba orucum bozulur mu bozulmaz mı diye fetva hattı olarak da kullanmak istiyor. Böyle hikayeler çok.
Müşteri hizmetleri ve çağrı merkezi hizmeti verme amacıyla Kasım 2007'de kurulan şirket, çağrı merkezi hizmetlerinin yanında müşterilerinin satış ve pazarlama faaliyetlerine yönelik veri üreterek geleneksel çağrı merkezi fonksiyonlarından fazlasını sunuyor. Outsource olarak kamu başta olmak üzere farklı sektörlere hizmet veren şirketin genel müdürü Adi Zembat, uluslararası standartlarda yerel sıcaklıkla hizmet verdiklerini kaydediyor.
Burada önce assisTT Türk Telekom hizmetleri vererek başladı hizmetlerini sunmaya. Ama kalite o kadar yüksek, o kadar kalifiye personelimiz var ki dışarıdan da bize çok talep gelmeye başladı. Outsource olarak bizim hizmetlerimizden faydalanmak isteyen kurum ve kuruluşlar oldu. Onun üzerine biz politika değiştirdik. Kendi grubumuz dışındaki kurumlara da hizmet vermeye başladık. RTÜK'e hizmet veriyoruz şu anda. TürkSat'ın E-Devleti'ne hizmet veriyoruz. Ulaştırma Bakanlığı'nın UBAK projesini biz yapıyoruz. Sebit'i biz yapıyoruz. Türk Hava Yolları'nın bütün operasyonunu geçen sene 2 Şubat tarihi itibariyle devraldık. Geçtiğimiz senelerde kapasitemizi çok ciddi rakamlarda büyüttük. Bizim önceliğimiz kar değil. Diğer özel sektör firmalarından bizi ayıran önemli bir şey bu. Tabii ki biz de bir anonim şirketi kar etmeyi hedefliyoruz ama illa kar değil önceliğimiz. Başka önceliklerimiz de var. Öncelikle bu millete hizmet etmek birinci hedefimiz. Bu hizmeti uluslararası standartlarda, uluslararası kalite standartlarında yerel sıcaklıkla vermek. Bizi aradığınız zaman o sıcaklığı hissedeceksiniz. Diğer çağrı merkezlerinde rastladığınız o mekanikliği burada görmeyeceksiniz. Nasıl selamlarsanız öyle selamlandığınızın farkına varacaksınız. O sizin içinizde ciddi bir sıcaklık kıpırtı yeşertecek.
Kuruluş, sosyal sorumluluk projeleri kapsamında özellikle işsizlik sorunu yaşayan Doğu illerinde yatırımlarını sürdürüyor. Kasım ayında Erzurum'daki çağrı merkezine hizmeti açan şirket, Erzincan'da da 845 masalık modern çağrı merkezinin açılışını Nisan ayında gerçekleştirmeyi planlıyor.
Sosyal sorumluluk projelerimiz var. Dedik ki biz bu milletin büyüttüğü bir kurumuz. Bu milletin geliştirdiği, yarattığı bir markayız. Onun da sorumluluğunu hep omuzlarımızda hissederek gelişiyoruz, büyüyoruz. Şimdi sıkıntımız ne? Bu geçtiğimiz yıllarda kriz yaşıyoruz. En çok da istihdamı etkiliyor bu kriz. İşsizliği tetikliyor. Burada ne yapabiliriz diye düşündük. Tabii bizimle beraber bunu aynı hassasiyeti hisseden başka firmalar da oldu. Onlara da teşekkür ediyorum. Onlar da Doğu'da yatırım yapmaya başladılar. <clears throat> Biz de yaptık, bunun öncülüğünü yaptık. Erzincan'da çok ciddi bir kapasite ürettik. Geçtiğimiz hafta gayri resmi olarak açılışını yaptık. Çağrı merkezlerinde biz masayla ifade ederiz büyüklüklerimizi. 849 masalık Türkiye'nin en modern çağrı merkezini inşaatını bitirdik. Üretimi aldık. Hizmete geçen hafta itibariyle başladılar. Erzurum'da bir başka çağrı merkezimiz daha var. Operasyonumuz orada Kasım 15 tarihi itibariyle başladı. Biraz evvel unutmuştum. Sağlık Bakanlığı'nın da servislerini biz veriyoruz. Hastane randevu sistemi diye ifade ediyorlar onu. Pilot olarak başladık. Kayseri ve Erzurum illerindeki vatandaşlarımız hastaneden randevu almak istediklerinde bizim Erzurum'daki çağrı merkezimizi arıyorlar. Oradan randevularını zahmetsizce alıp hastanelerine gidebiliyorlar. Erzurum'da o hizmet başladı. O gelişerek devam edecek. Orası da aşağı yukarı 400 masalık bir kapasiteye ulaşacak bu senenin sonuna kadar. Ankara'da operasyonumuz var şimdi röportajı yaptığınız yer. Ankara'daki operasyonumuz büyüyor. Yeni binamızın inşaatı devam ediyor. İstanbul'da 3 lokasyonda farklı operasyonlarımız var. Küçükyalı'da var, Bostancı'da var, Kavacık'ta var. Gayrettepe'deki binamızın da inşaatı hızla devam ediyor. Büyük ihtimal sene sonuna kadar orayı da hizmete açmış oluruz.
Adil Zembat, hizmet kalitelerinin uluslararası standartların üzerinde olduğunu kaydediyor.
Bizim kalitemiz gerçekten çok iyi. Aradığınız zaman zaten fark ediyorsunuz. Yılların birikimini aktarıyoruz. Bizi arayan müşterilerimize, vatandaşlarımıza bir kere en kısa sürede istediği numarayı veriyoruz. Bizim standardımız aşağı yukarı 20 ile 30 saniye arasında söylüyorum. Genelde 24 saniyede devam ediyor ama 30 saniyeden kastım orada başka bir şey daha söyleyeceğim. Ulaştırma Bakanlığımızın Sayın Binali Yıldırım Bey'in bize koyduğu bir hedef vardı. Bir sosyal sorumluluk projesi vardı.
Engelli vatandaşlarımız var. Özellikle eve mahkum engelli vatandaşlarımız var. Bunların gerçekten iş bulma imkanları çok kısıtlı. Ama hepsi ayrı bir cevher. Gerçekten bilgili, çalışma aşkları, şevkleri çok yüksek olan insanlar. Bizi yönlendirdi. Ondan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun böyle hayırlı bir işe bizi vesile ettiği için. O proje kapsamında normal kanuni olarak engelli vatandaş çalıştırmanın dışında bir şeyden konuşuyoruz şimdi. Onlar zaten çalışıyorlar, aşağıda göreceksiniz. Evden çıkamayan bu tarz vatandaşlarımıza ulaştık. Sayın Bakanımızın yol göstermesiyle. Onlara evinde iş vermeye başladık. İşte böyle birkaç tane arkadaşımız var. Sistemlerimizi götürdük, evlerine kurduk. Onlar evlerinde oturuyorlar. Burada çalışır gibi eğitimlerini aldılar, çalışıyorlar. Aradığınız zaman belki onlardan birisi Uğur'dur veya Ayşe'dir veya onlardan herhangi biridir. Size aradığınız numarayı veriyor, bağlıyor. Ama birkaç saniye onlar diğer arkadaşlarından daha fazla uzatıyorlar. 24 saniyede değil de 26 saniyede bağlayabiliyorlar. Ama bu da çok yüksek bir hızdır. Bizim rakiplerimizi aradığınız zaman göreceksiniz 50 saniyenin altında onlar henüz düşemiyorlar. Düşecekler tabii ama bayağı bir zaman alacak. Bizde maksimum 30 saniye. Verdiğimiz özel katma değerli servisler var. Bir kere asistanlık yapıyoruz, sekreterlik yapıyoruz. Telefonu direkt bağlayabiliyoruz istediğiniz numaraya. Siz isterseniz tabii. SMS atabiliyoruz. Bizden eczane hizmetlerini alabiliyorsunuz. Çilingir hizmetlerini alabiliyorsunuz. Ha, bir şeyi atladık. Spor bilgileri alabiliyorsunuz. Sporu seven bir milletiz. Ben de bir spor fanatiyim. Zaman zaman işte toplantılar oluyor. Maç sonucunu öğrenemediğim zamanlar oluyor idi. Bunu nereden bulsam diye hep tedirgin olurdum. Birilerini arardım, arkadaşlarımı arardım. Artık gerek yok. 118 18 arayın. Sporla ilgili son gündem neyse size söylesinler. Bir maç sonucu olabilir, bir transfer olabilir, herhangi bir bilgi olabilir, istatistiki bir bilgi olabilir. Asistanlarınız size yardım ederler.
ISO 9001 ve ISO 27000 kalite belgeleriyle çalışmalarını sürdüren şirketin hizmetleri her aşamada ölçümleniyor. Kuruluş, web üzerinde sarı sayfalar hizmetini de yıl içinde gerçekleştirmeyi hedefliyor. Yeni yatırımlarla istihdama katkı sağlayacaklarını belirten Zembat, yeni servislerle de verdikleri hizmetleri genişleteceklerini kaydediyor.
Yeni katma değerli servislerimizde konuşma süremizi daha da aşağı çekmeyi hedefliyoruz. Kalitemiz iyi ama daha da yukarıya çekmek istiyoruz. Hedeflediğimiz kalite servis seviyesiyle ifade ediliyor. Yani bize gelen çağrıların bizim hedefimiz %100'ünü 20 saniye içerisinde karşılamak. Şu anda biraz geriyiz. Piyasadaki diğer rakiplerimizden çok iyiyiz. Onu kıyaslamıyorum ama bizim hedefimiz o değil. Bizim hedefimiz %100 servis seviyesini yakalamak. Zannediyorum 2 ay sonra 20 saniye içerisinde bir asistana ulaşmış olacaksınız. Birinci hedefimiz bu. Size vereceğimiz hizmeti en minimum sürede veriyor olacağız. Bunu da biraz daha aşağı çekmeye gayret ediyoruz. Kalitemizi sürekli iyileştiriyoruz. İyileştirmeye devam edeceğiz. Bu hiç durmadan devam edecek bir süreç. Sarı sayfalar büyük ihtimal daha evvel de konuştuk. Yıl sonuna kadar hedefe, hizmete giriyor olacak. Web sitemiz farklı hizmetler sunuyor olacak. Onu da Nisan ortası gibi görüyor olacaksınız. Şimdiki hedeflerimiz bu. Tabii daha büyük hedeflerimiz de var. 118 18 biliyorsunuz Avrupa'nın pek çok ülkesinde kullanılan en bilinen numara. Biz rakiplerimizi yurt içinden değil yurt dışından seçtik. Bu hizmeti çok iyi veren ülkeler var. İngiltere'de güzel veriliyor, Fransa'da çok güzel veriliyor, Hollanda'da, Almanya'da çok güzel veriliyor. Bizim 2011 hedefimiz o ülkelerin en başında olmak. Yarıştığımız rakiplerimiz bizim onlar.